Selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracaksanız Allah'ıma şükürler olsun. Ben çalışıyorum yoğun bir şekilde. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi çalışmayla meşgulüz. Allah'ımıza şükürler olsun. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Biz bugün ne yapıyoruz? Biz bugün Allah'ın izniyle tuğla taşıyacağız üst kata. Ama şu anda yalnızım tekrardan. Kayınbaba gelecekti. Babalığım gelecekti. Ama gelecek mi gelmeyecek mi bunu da tam bilmiyorum. Biliyorsunuz bu da rahatsız, belinden rahatsız olduğu için pek de fazla üzmek istemiyorum onu. Yani yapabildiğimiz kadar yapacağız. Allah'tan bir şey olmazsa. Şimdi buranın üzerini açacağım. Güzel ablalarım, güzel kardeşlerim. Islanmaması için üzerine örtmüştüm böyle. Örerken şey olmasın diye. Sıkıntı yapmasın diye. Ama ne yapacağız? Tabii ki önlemini almamız lazım. Şimdi ben buraya biraz sırayı böyle indirmem lazım. Çünkü aşağıda iki kişi olmamız gerekiyor ama bu kadar da kalabalık olmadığımız için mecbur tek başıma bu şekilde mücadele etmeye devam ediyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben de korktum. Ben de korktum. Çünkü bunu bağladım buraya ki alt taraf dolgu toprak olduğu için aşağı oturdu yağmurdan dolayı. Tuğlalar aşağı yattığı için bu şekilde ben de bağlantı yaptım. İnşallah aşağı uçurmayız tuğlalarımızı. Şimdi ben buradan ineceğim. Bunları sepete dolduracağım tekrardan.
Haydi şimdi ne yapıyoruz? Ben şimdi yukarıyı ayarlayayım. Yukarıyı ayarladıktan sonra aşağı sepeti salacağım. Evet. Sepetimizi saldık. Sepetimizi buraya kadar getirdik. Şükürler olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Tuğlamızı dolduruyoruz. Yalnızlık böyle işte değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Şimdi tuğla ne kadar fazla alırsa benim için daha iyi. Bunu bu şekilde yaparsam daha güzel. Burada yan tarafta boşluk kalmamış olur. Bak buraya bir sıra daha sığıyor. Daha nasılsınız değerli ablalarım, değerli kardeşlerim? Vallahi ben hem inşaatla uğraşıyorum, hem bahçe tasarım işlerine uğraşıyorum. Bir mesela gittim, bir tane Kadir ablamız vardı, onun gülümlerini vurdum. Bugün de çalışıyorum inşaatta. Ne yapalım? Güzel ablalarım benim. Evet. Yorumlarınız için hepinizden Allah razı olsun. Benim ne ablalarım varmış be. Vallahi. Allah hepinizden razı olsun. Güzel ablalarım benim. Güzel kardeşlerim benim. Ne derler? Çalışan demir pas tutmaz derler. Bu da hesap.
Evet, şimdi ben bunu çekeceğim. Hep beraber çekeceğiz ama. Yalnız değil. Evet, asansörümüzü ne yapıyoruz? Diyoruz. Evet. Şu metrodan bir kişi tutması gerekiyor ki sallanmaması lazım. Şimdi ben tek olduğum için çektiğim zaman böyle dönüyor. Burayı görüyor musunuz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim? Şu köşeye bakalım. <coughs> Evet, gözüküyormuşum.
Demir attım yalnızlığa. Kimseden kimseye fayda yok. İnanın ki bak. Allah razı olsun. Kayınbabam gelecekti. Bunlar gelir. Büyük bir ihtimal. Ben de çekebildiğim kadar çekeceğim. Tek de olsa yani bir şeyler yapmaya uğraşacağım yani. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Sepetimizi salıyoruz aşağıya. Evet, ikinci sepetimizi çekiyoruz. Aha. Askıda kaldığı için çekmiyor. <coughs> Bu da benim gibi yaşlanmış be. Bu da benim gibi. Bakın sepetimi doldurdum, yukarıya çıktım vallahi şimdi. Şu anda kimse yok yanımda. Evet, ablalarım benim. Kardeşlerim benim. Burayı ayarlayacağım. Yüksek yerini aşağı indiriyorum ki rahatlıkla alayım diye.
Yani bir işi iki seferde yapıyorum yani. Ne yapalım? Bizim kaderimiz de böyleymiş. Ustamın mahallesine belediye beton döküyor. Çünkü mahallede de fazla insan olmadığı için o da Allah rızası için yol betonuna yardım ediyor. O yüzden gelemedi benim arkadaşım. Ama benim arkadaşım gerçekten bir insanın 15 günde yaptığı işi var ya, bir haftada tek başına yapıyor. Belki de bir haftada sürmüyor yani. Yani maşallahı var, çalışıyor. İşe girdiği zaman çok çalışıyor. Yani 2 günde yapacağı işi bir günde yapıyor vallahi. Yani onun için ustamız Allah'tan bir şey olması gelecek. Bir başlarsak bitirmeden bir yere gitmiyoruz zaten. Bitireceğiz Allah'ın izniyle bir seferde. Bakalım. Hava şartları pek fazla iyi gitmiyor bugünlerde. Gerçekten hava yine bozdu. Kaderde ne varsa onu çekeriz. Güzel ablalarım benim. Güzel kardeşlerim benim. Evet. Yorumlarınızı okudum. Hepinizden Allah razı olsun. Ben çok güzel ablalarım varmış. Vallahi. İyi ki de sizin gibi ablalarla tanışmışız ve tanımışız. Sebep olanlardan da Allah razı olsun. O da Semoş'un sayesinde tanıdık. Ben şimdi bana diyorlar, abi diyorlar, sen diyorlar Semoş'un yanına gitmiyorsun, etmiyorsun. Kardeş, güzel kardeşim, gideceğiz de her şeyin bir zamanı var. Burası şimdi böyle olduğu takdirde gerçekten bir yere gidemiyorum. <clears throat> Gideceğim. Semoş'un yanına gideceğim. Yani hatta ben torunumun yanına bile gidemedim yani. Vallahi. Ama şimdi çocuk yürümeye başlayacak. Yanına gittiğim zaman yürüyerek karşıma gelecek çocuk. Ya.
Ah ablalarım, ah kardeşlerim benim. Can kardeşlerim, can ablalarım benim. Yani bunu ben abla kelimesini derken gerçekten içimden gelerekten söylüyorum. Gerçek diyorum bak. Yani yanlış anlamayın. Sizler benim büyüklerim, ablamsınız. Ben öbür türlü konuşamıyorum ya gerçekten. Bana bir tuhaf geliyor yani. O yüzden ben ablaya devam. Kardeşe devam. Kayınpeder gelene kadar şurayı indirseydim ona da rahat olurdu. Hem yukarıdan alması için. Ya o adam da şimdi beli ameliyatlı ya. O yüzden pek yormak istemiyorum. Yani evimiz bitecek de az geç bitecek ama olsun. Ama fark etmez. Fazla olsun, az olsa bir 15 gün veya bir hafta fark atar yani. Ama şimdi ben tuğlalarımı falan alıyorum. Tuğlalar alınırsa ne olur? İşe başlamış sayılır. Şimdi betonlarımızı dökeceğiz, kolonlarımızı dökeceğiz. O yüzden 180 santim yüksekliğinde yapacağım çatıyı. Bunu da bilginiz olsun. 180, yani bir 20 santim lento dökeceğiz. Kiriş gibi. Yani 182 metre gibi yüksekliğinde böyle bir yer yapacağız. Çatıyı. Orta bölümü daha yüksek olacak tabii ki. Haydi gidelim üst kata. Can ablalarım benim. Akasyalar da çiçek açtı.
Şu kuş seslerine baksana hadi. Ne güzel vallahi. Evet, kayınpeder geldi. Bana yardıma geldi. Allah razı olsun. Beni de yalnız bırakmıyor ya vallahi, helal olsun. Böyle insanlara var ya, can kurban ya. Vallahi can kurban. İnanın ki böyle insanlara ben ister istemez canımı veda ederim. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yani bak, evlatlar için mücadele ediyorlar. Çünkü ben de onların bir evladı sayılıyorum. Allah onlardan hepsinden razı olsun. Ben de epey bir yoruldum ama. İn çık, in çık, in çık, in çık. Yukarıya. Evet, adam geliyor. O ekmeğiyle geliyor bu adam ya vallahi. Ya böyle insanlara var can kurban ya. Görüyorsunuz değil mi? Bu yaşta bu adam yine çalışıyor. Azmi var. Azim var.
Ya bunları da yedirme köpeğe yani.
He?
Bunları da yedirme köpeğe ha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Vallahi ben sana diyorum, buralarda diyorum çok dolaşan var diyor. Eldiven var burada. Bu da yavruya gitmiş, başka bir evin önüne yavrulamış. Buna küskünüm ben. Ben sana küstüm kızım. Yavrulara gidiyorsun, başka yere bırakıyorsun. Olmaz. Olmaz böyle. Ben torun bekliyordum ama maalesef başkasını sevindirdi. Burada bizim bir komşu var. Onun kapısında yavrulamış.
Git be, git.
Adam çalışıyor. Allah. Görüyorsunuz. Ah, ağzını yediyorum kuşun sesine bakın. Küçücük bir şey o kuş var ya. Bayağı almışız değil mi tuğla? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim benim. Can kardeşlerim benim. Can ablalarım benim.
Göremiyorum da incir ağacında bu da. İncir ağacının neresinde olduğu gözükmüyor. Bakın yapraktan. Aha kaçtı. Allah razı olsun ya. Vallahi beni yalnız bırakmadı. Anam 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 kimler gelmiş bakın bakın bakın. Bakın.
Sen benim telefonlarıma niye bakmıyor?
Gülüm ben videoda olduğum için duymuyorum ki.
Arıyorum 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 ulaşamıyorum. Hoş geldin hadi.
Videodayım canım benim. <coughs> Hoş geldin gülüm.
Hoş bulduk. Yoka gittim sağ.
Allah Allah. Niye zahmet ettin?
Yok zahmetim olur mu?
Hayret bir şey ya. Eyvallah teşekkür ettim canım benim.
Bir şey değil.
Allah razı ol.
Döşenmiş getirmediler mi? Döşenecek getirdim.
E o zaman gelmişken sen bizim çayımızı da yaparsın. <laughs>
Yaparım. Ne olacak? İşler yapayım işte.
Senin gölgen yeter be. Senin gölgen yeter.
Gene gelecektim aslında.
Sen iş yapman önemli değil canım benim.
Dün akşama gelmedi.
Sen hoş geldin yine gülüm. Ne var ne yok gülüm?
Bir yaramazı yok kardeş. Ne olsun?
Anam ben bacağım bu da toparladı. Şey tripodun şeyi kırıldı ya. Onun için
He. Ayağın altına yüksek yine bir şey bıraksana.
o yüzden bir saat şey yapıyoruz dedi.
Getireyim mi?
He? Yok yok gerek yok.
Getireyim mi altına?
Sen şimdi gidecek misin?
He.
İyi. Niye zahmet ettin?
Ha, olsun. Döşe de iyi.
Ben sana zahmet etme diyorum ya.
Yok ben sana dört döşemi yok almadım.
Olsun. Sen canın sağ olsun.
Sayende.
Çok sağ ol.
Zaten 10 kilo un açtım.
Allah razı olsun.
Fazla açmadım.
İyi, iyi.
He.
Çok bulaşmışsın ya. Boş ver.
He, çok ilaçtı. Gel yine akşam yanıma gel. Sorun
Bakacağız.
yok. Gel gel. Olsun. Gelirler mi bilmiyorum. Haberleşiriz yine gelirlerse.
Ona göre haberleşirim. Tamam gülüm.
He, tamam.
Hadi ben sana yol edeyim.
Tamam. Yok iyi de bakıyorsun bir şey.
Hadi gülüm.
Hadi görüşürüz.
Öpüyorum.
Yine gel daha.
Canım benim.
Hadi. Hadi. Kendine iyi bak.
Haberleşelim.
He, tamam.
Tamam mı? Ona göre hareket ederiz. Tamam.
Tamam.
Aslında niyetim bu gelmekti.
Olsun yine gel buyursa.
Bir, tamam.
Şöyle tamam.
Bakarız duruma göre. Tamam yavrum.
Tamam tamam ben ararım.
Hadi öpüyorum seni. Çok sağ ol.
Hadi.
Allah razı ol. İşte kardeş benden ayrı börek yiyememiş.
Hadi Allah'a ısmarladık. Belki ben kurbana da gelebilirim.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısıyla.
İnşallah canım benim. Allah yolunu açık etsin gülüm benim.
Amin. Hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum canım benim. Çok sağ ol. Allah razı ol.
Yemek getiremedim sana da.
Yo bak ben sana ne diyorum?
Olsun ya. Yemek yapmadım hani.
Yo, sen canın sağ olsun yavrum. Senin gölgen yeter bana.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum canım benim.
Kolay gelsin size.
Sağ ol. Bir tanem benim.
Gerçekten buna çok üzülüyorum ya. Vallahi çok üzülüyorum. Öpüyorum canım benim, öpüyorum. Eş. Tamam canım benim, tamam. Eş, bir tane ya, vallahi bir tane. Gerçekten çok üzülüyorum buna. Şu anda vallahi konuşamıyorum ha. Yani buraya gelirken hasta hasta bir şeyler getiriyor bana. Gerçekten bak. Üzülüyorum. Üzülüyorum yani. Zaten bayağı bir zayıfladı. Bir şey getirme diyorum ya. Bir şey getirme diyorum bana. Evet, kayınpeder kontrole geldi. Tuğlaların yetip yetmeyeceğini keşif edecek şimdi. Evet. Görürsünüz değil mi değerli ablalarım, değerli kardeşlerim?
Yok ya, yetmez.
E?
Yetmez, yetmez.
Yetmez mi?
Yok.
O zaman bir ton şey 1000 tuğla daha alırsın o zaman sen.
Alırım ya.
Tamam, senin canın sağ olsun ya.
Ya bu kadar daha yer lan bu.
Evet. Evet, tuğla siparişini de aldık. Kayınpederden sözünü aldık. 1000 tuğla sözü aldık. Gördünüz değil mi değerli ablalarım, değerli kardeşlerim?
Getirdik, getirdik. Ova kalsın yani. Onu bari durasıya burasıya veriyorlar yani.
Sen canın sağ olsun. Ne demek, öyle şey olur mu ya? Ben espri yapıyorum değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Evet, arabamız gidiyor ablalar. Eziyet olmayacak o yok. Ya. Evet, ben boşaltmaya devam ediyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, kayınpederi de bugün yorduk değerli ablalar, değerli kardeşler. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Arı gibi çalışıyoruz vallahi değerli ablalar, değerli kardeşler. Evet. Ama kızımla gurur duyuyorum biliyor musun?
Niye?
Kızım bir işe başvurmuş.
Ne işine?
Arıcılık sınavına gidiyor.
Arı mı yetiştirecek burada?
Arı yetiştirecekmiş herhalde. İnşallah ona da başarılar diliyorum buradan. Ondan da gurur duyuyorum gerçekten. Hanımım arı sınavlarına girecekmiş. Allah yolunu açık etsin.
İnşallah bir gün burada arımız da olur. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Eyvallah.